İşte yüz seksen yedi bin liraya aldığım araba. Türkiye şartlarında anca bunu alabiliyorsunuz. Motorunu göstereyim. Güzel araba. Tipini seviyorum. Her fonksiyonda çalışıyor. Ne fonksiyonu varsa artık. Bu hidrolik değil. Çok da sert değil. Bakın aynaları görüyor musunuz? Aynalar buradan ayarlanmıyor. Aynalar dışarıdan ayarlanıyor. O kadar kötü. Manuel. Orijinal bir teybi var. Böyle falan yani. Kol dayaması var. Çok önemli bir ayrıntı. Kol dayaması. Koltukları güzel durumda. Yani çok özellik yok. Bu kadar. Bitti. Arabanın çalışma performansı da böyle. Güzel gazlıyor. En ucuz arabalarımız bu. Doğan Şahin'den daha iyidir diye düşündüm. O yüzden bunu aldım. Güzel işte. Kullanıyoruz. yüz seksen yedi bin liraya sıfır araba alıyorduk. Benim ilk arabam Spring'ti. altı bin yedi yüz liraya almıştım. Sonra Palio almıştım. Onu da on bir bin liraya almıştım. Sonra Clio iki almıştım. doksan dokuz model. Onu da on beş bin liraya almıştım. Megane iki almıştım. iki bin altı model otomatik Megane iki almıştım. yirmi beş bin liraya almıştım. Sonra da Sembol aldım. iki bin on üç model aldım galiba. iki bin on bir mi? Yok ya. iki bin on üç model. Aynen iki bin on üç model gri Sembol aldım bir tane. Çok temizdi. Aşırı temizdi. Onu da otuz dokuz bin liraya aldım. Bu arabayı sattım. En sonki arabamdı. İşte dükkan açtım vesaire falan filan derken bunu aldım. yüz seksen yediye aldık. Daha alalı iki üç hafta falan oldu. Sigortalar da çok pahalanmış. Çalış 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 çalış. yüz seksen yedi bin liraya otuz iki yaşında araba al. Ev zaten hayal oldu. Türkiye böyle bir yer işte arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.